Of, uyku da tutmadı. Bir bakayım saat kaç. Kız anam, saat gecenin üçü ya. Abo. Ben bu geline kalkıp temizlik yapacağına uyuyor. Kız gelin. Uyanmıyor bir de.
Dedim, tamam yap dedim hocam, bozma dedim, öyle hani kadın gibi basma dedim.
Gideyim bakayım ne yapıyor acaba?
Anlamazsın dedim insanlar istediğini yaptığını ufak dokun dedim madem hani.
Kız gelin. Uyan kız. Kız gelin. Kız gelin uyan. Kız gelin.
Ne oldu? Ne oldu anne? Kayniş ne oldu?
Gecenin saat üç olmuş, sen yatıyorsun. Temizlik yapacaksın kalkıp. Yerleri temizleyeceksin. Temizlik yapacağını uyuyor hanımefendi.
Ya ka- Kayniş saat daha gecenin üçü üçü.
Kalk kız. Ben uyumaya gidiyorum.
Of. Of kayniş ya of. Çıkardığı işe bak. Ama ben seni ne yapmaz mıyım? O yapsın göreceğiz. Hı? Görürsün sen şimdi koyayım.
Ee, kendi hesabını o zannettim onu.
Hah.
Yani ben Güneş zannettim onu.
Nerede kumanda? Ha şurada.
Vallahi benziyor. Siyah beyaz kullandı.
Öbür kumandayı almış.
Ben hatta bu da mı senin hesabın diye yazdım.
Şimdi sen görür.
Vallahi ben o zannettim yani. Dedim bu da mı senin hesabın? Tanıyorum abi diyecekler mi?
Hmm. Oh, bas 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 bas.
Anam ne oluyor? Deprem oluyor herhalde. Kız gelin. Ne yapıyorsun hele? Kız şunu konu komşuyu toplayacağım.
Oh! Oh!
Kapat kapat.
Nasıl gecenin üçünde beni kaldırınca gördün işte sen.
Abo şeytana bak.
Gördün sen, gördün.
Allah'ım tövbe yarabbim, ben uyumaya gidiyorum.
Ben de yatayım bari. Odama gideyim de yatayım. Hani horluyor. Neyse. Uyku da tutmuyor ki. Ne yapsam, bunun delirtmenin bir yolu olması lazım. Aha da buldu. Aha da buldum. Onun delirtmenin bir yolu alışveriş yapmak. Hemen gideyim de yapayım. Ah, tabletim de burada. Görüyorsunuz ki. Hemen gireyim. Oo, renkli renkli olsun, renkli. Al şunu, al al. Şunu al. Bas bas bas. Oh oh oh. Elimi şıklatmayı da çok iyi yaptım ya. Hı. Bastım. Şimdi yatmanın vakti. Hemen yatalım.
İnce olmadı. Arkadaşlar bu kısmı baştan alacağız. Bir daha deneyeyim bu kısmı. Sonra bir bakayım yumurta oğlum varmış mı? Arayayım bir. Alo. Açmamış daha. Heh, açtı. Alo, annesinin kurban oldu. Koçum benim, aslan oğlum benim, kaplan oğlum, yumurta oğlum. Ne yapıyorsun? Vardın mı İstanbul'a? Ha, varmadın mı daha? Yoruldun mu? Yazık benim oğluma. Hadi bir yere çek de uyu, anasının kurban oldu. Ben de seni düşüneceğim diye gözüme bir gram uyku girmedi. Bu gelin yatıyor anca. Ben sabahtan akşama kadar seni düşündüm, ağladım. Anne yüreği bu oğlum. Anlayamazsın, dayanamazsın. Neyse yumurta oğlum, hadi. Görüşürüz, hadi sen de dinlen. Hadi kurban oldum. Hadi bay bay.
Neyse, annemi gelip kıskırtacağım. Kıstıracağım annemi güzel. Ah, kapı çaldı.
Kız yine kim geldi?
Hele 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 hele.
Siparişlerim geldi. Ay teşekkürler. Burayı da bir daha alıyoruz bu inci sayesinde.
Bu gelin de ne yapıyor ya böyle? Abo, zil çaldı. Kim geldi ki bu saatte?
Kız gelin. Kim geldi?
Aa, teşekkürler. Alın.
Abo.
yüz lira var mı bahşiş parası?
Ne? Ay bana bir şey
Yine onu kışkırttık. Neymiş? S- saat üçte beni kaldıracakmış. Böyle canım. Yalanlarına kanmıyorum ya. Kaymış. Kalk ayağa kaymış kalk.
Bakalım sen kaç lira bir şey aldın?
Al parayı ver.
beş yüz. Allah evladım aşağı git bir daha gelme sakın. Ay yarabbim. Al şunu bari içeri. Ne yapıyorsun al.
Ver. Allah.
Gel lan. Hele acaba yine ne aldın yumurta oğlum senin için mi çalışıyor?
Bu da arkadaşlarımın çocukları için.
Al. Ne bir daha yap bakayım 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 neymiş hele.
Bu da arkadaşlarımın çocukları için.
Sen ilk kendine bir bebe doğur da ona al hediye. Kız gelin. Sırık gelin. Kız gelin. Bak bir çocuk yapıyorsun. Beni delirtme. Sen ilk otur kendi bebenle yap. Ona hediye al.